Limon bağışıklığı güçlendirir. Limonun faydaları ise şunlardır: kalbi krizi riskini düşürür. Bir adedinde otuz bir miligram C vitamini bulunur. Bu, günlük olarak alınması gereken C vitamininin yüzde elli biridir. Asidiyle böbrek taşlarını önlemede yardımcı olur. Kansızlık sorununuz varsa limon içeriğindeki demirin yanı sıra bitkisel besinlerin demir emilimini artırması sayesinde kansızlığı önler. Limonun suyu değil, kendisini tüketin. Limon vücudu alkali yapar. Gün içinde limon tüketmek vücudu alkali yaparak vücutta biriken asitleri uzaklaştırır ve pH seviyesini dengeler. Eklem iltihaplarına iyi gelir. Limonda bulunan antioksidanlar, eklemlerde iltihap birikmesi olan artritin neden olduğu eklem iltihaplanması ve eklem bölgelerindeki şişliği azaltmak için kullanılabilir. Skorbut tedavisinde etkilidir. Günümüzde daha çok yaşlılarda görülen, diş eti kanaması ve geriye çekilen diş etlerinin sebebi olan skorbut tedavisinde C vitamini deposu olan limon tüketmek etkili bir çözüm olabilir. Sindirime yardımcı olur. Limon, sindirim sistemindeki toksinleri gevşeterek sağlıklı sindirimi teşvik eder ve mide ekşimesi, gaz ve şişkinlik gibi semptomların hafiflemesine yardımcı olur.